İyi günler sayın seyirciler. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi, on beş otuz bu hafta vizyonda olan filmler. yedi Şubat iki bin yirmi beş Dayı. Bir Adamın Hikayesi iki, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört Rafadan Tayfa. Kapadokya. yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş The Monkey. yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş Maria. yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş Suç Takımı iki, Pantera. yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş Maskeli Kahramanlar. yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş Son Bilet. on yedi Ocak iki bin yirmi beş Kutsal Damacana beş, Zombi. on dört Şubat iki bin yirmi beş Aşk Sadece Bir An. on dört Şubat iki bin yirmi beş Kaptan Amerika. Cesur Yeni Dünya. on dört Şubat iki bin yirmi beş C Takımı iki. on dört Şubat iki bin yirmi beş Zatonya. Yeni Dünya. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Daima Seninle. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Evrensel Dil. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Hala Buradayım. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Son Bir Nefes. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Hert. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Oyuna Geldik. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Bremen Mızıkacıları. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Ormanın Süper Kahramanı. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Gerçek Acı. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Şeytan Tahtası. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Armand. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Gece Kasabı. yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş Hayaletler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.